Herkese merhaba. üç dört beş yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda bir ve iki bilinmeyenli eşitsizlikler bölümündeki birinci testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. X küçük eşittir altı eşitsizliğini sağlayan kaç tane doğal sayı vardır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi küçük eşittir altı dediğine göre altı ve altıdan küçük olan sayıları almamız lazım. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Doğal sayı dediği için sıfırda kaldık. Eksilere geçmedik. Kaç tane demişti burada? yedi tane sayı var. Cevabımız Edirne. İkinci sorudayız. A on birden büyük demiş arkadaşlar. Bu şartı sağlayan en küçük tam sayı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi on birden büyük olduğuna göre bu sayı on iki, on üç, on dört şeklinde sayılar olabilir. Bunlar arasındaki en küçüğünü istemiş bizden. Dolayısıyla en küçüğü on ikidir. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olur. Üçüncü sorudayız. yedi büyüktür x büyük eşittir iki eşitsizliğini sağlayan renkli aralıklardan hangisi ifade eder demiş arkadaşlar eşitsizliğini. Ee, şimdi burada ikiye eşit ve ikiden büyük olanları aynı zamanda da yediden küçük olanları alacağız. Yani iki ile yedi arasını alacağız. yedide eşitlik olmayacak, ikide eşitlik olacak. Şimdi C seçeneğine baktığımda iki ile yedi arası alınmış, ikide eşitlik var, yedide eşitlik yok. Tam da bizim istediğimiz gibi verilmiş. Bu durumda cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. Eksi beş küçüktür, x küçüktür iki eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu aralıktaki tam sayılara bakacak olursak arkadaşlar eksi dört var, eksi üç var, eksi iki var, eksi bir, sıfır ve bir var arkadaşlar. Bunları şimdi toplayacak olursak artı bir ile eksi bir birbirini götürecektir. Eksi dört, eksi üç daha eksi yedi. Eksi iki de buradan eksi dokuz. sıfır ile topladığımızda yine eksi dokuz olarak gelir. Cevabımız da Adana seçeneği olur. Beşinci sorudayız. sıfır dört aralığını kırmızı renkli aralıklardan hangisi ifade eder diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda e, sıfırın kapalı, dördün açık olduğunu görüyoruz. Yani sıfır dahil dört e, açık. Dahil değil yani. sıfır ile dört aralığına baktığımızda A seçeneği sıfır dört aralığını almış. B de aynı şekilde. C'ye bakıyorum. sıfır dört aralığı dışındaki yerleri almış. Bunu iptal ettim. Ve aynı şekilde E'yi de iptal ettim arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda sıfırın dahil dördün dahil olmasını istemiyorum. Bunu sağlayan Adana seçeneğidir. Cevabımız bu olur. Altıncı sorudayız. X bölü iki küçüktür üç şartını sağlayan en büyük tam sayı kaçtır diye sormuş arkadaşlar.
Ee, burada şöyle bir şey diyebiliriz. İki tarafı da eğer iki ile çarpacak olursak şuradaki ikiler sadeleşir. Sol tarafta sadece x kaldı. Pozitif bir sayıyla çarptığımız için eşitsizlik yön değiştirmedi. Olduğu gibi kaldı. üç çarpı ikiden de altı olarak gelmiş oldu. X altıdan küçük. altıdan küçük tam sayılar hangileridir? beş, dört, üç, iki, bir şeklinde devam edecektir. sıfır, eksi bir, eksi iki şeklinde. Buradakilerden hangisini istemiş arkadaşlar? En büyük tam sayı istemiş. Buradaki en büyük tam sayı beştir. Cevabımız Ceyhan olur. yedinci sorudayız. beş büyüktür a bölü iki büyüktür üç şartını sağlayan tam sayı değeri kaç tanedir diye sormuş. Burada a'nın altında bir iki olduğu için hepsini şöyle iki ile çarpacak olsak arkadaşlar. Şöyle iki ile genişletelim. E, amacımız a'yı yalnız bırakmak. Şimdi pozitif bir sayıyla çarptığımız için eşitsizlik olduğu gibi kalır. Yön değiştirme falan olmaz burada. iki ile beşin çarpımından on geldi. Büyüktür. Burada sadece ortada a kaldı. Büyüktür üç çarpı ikiden de altı gelmiş oldu. Bunu sağlayan tam sayılar dokuz, sekiz ve yedidir arkadaşlar. Kaç tanedir diye sormuştu. üç tanedir. Bursa seçeneği. sekizinci sorudayız. iki a bölü üç küçük eşittir altı eşitsizliğini kaç doğal sayı değeri sağlar diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak iki tarafı da şöyle üç ile çarpalım. Paydadaki üçten kurtulmak istiyoruz bundan dolayı. Şimdi şu üç ile şu üç gitti. Burada sadece ne kaldı? iki a kalmış oldu. Pozitif bir sayıyla çarptığımız için de küçük eşittir olduğu için biz de küçük eşittir olarak yazdık. Negatif bir sayıyla çarpsaydık eşitsizlik yön değiştirecekti. altı çarpı üçten burası on sekiz olarak geldi. Şimdi diyorum ki a'yı yalnız bırakmak için iki tarafı da şöyle ikiye bölelim. Buradaki ikiler gidecektir. A gelecektir. Pozitif bir sayıya böldüğümüz için küçük eşittir olarak kalır. on sekiz bölü ikiden de burası dokuz olur. Kaç doğal sayı değeri sağlar diye sormuştu. dokuz ve dokuzdan küçük olan doğal sayılar dokuz, sekiz, yedi şeklinde üç, iki, bir, sıfır olarak gelecek arkadaşlar. Kaç tane doğal sayı var burada? on tane. Cevabımız Ceyhan. dokuzuncu sorudayız. A ondan büyük, B de on ikiden büyük olduğuna göre A artı B'nin tam sayı değeri en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şu bizim için çok önemli. Sorunun başında A ile B tam sayıların elemanıdır şeklinde bir şey söylemiş mi? Hayır. Yani biz A ile B'nin tam sayı olup olmadığını bilmiyoruz. Bizden istediği şeye bakıyoruz. A artı B'nin demiş. O zaman gidelim önce A artı B'yi bulalım. Nasıl bulacağız bunu? Şöyle bir taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Ne gelecektir? Şuradan A, buradan B geldi. Topladığımızda A artı B oldu. Büyüktür var, büyüktür var. O zaman burası da büyüktür olacak. on var, on iki var. Toplamları yirmi iki olarak gelecek. Yani A artı B yirmi ikiden daha fazla. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. Demiş ki A artı B'yi bul. Tamam, bulduk.
E, bunun diyor tam sayı değeri en az kaç olabilir diyor. Şimdi yirmi ikiden büyük tam sayıları düşünecek olursak yirmi üç olur, yirmi dört olur, yirmi beş olur ve bu bu şekilde devam eder. Bunların arasından en azını istediği için burada cevabımız yirmi üç olacaktır arkadaşlar. Şimdi eğer şöyle deseydi ne olurdu? Başta deseydi ki A ile B e, ikisi de tam sayı deseydi o zaman cevabı bu şekilde kabul edemezdik. Niye? Şundan dolayı. İkisini de en küçük seçmeye çalışırdık arkadaşlar. En az değeri istediği için A ondan büyük olduğuna göre ve bir tam sayı olduğuna göre on bir derdik. B on ikiden büyük olduğuna göre ve en az dediği için de on üç derdik arkadaşlar ve o zaman bunların toplamı yirmi dört olurdu. Şu anda ama A ile B'nin tam sayı olduğunu söylemediği için biz önce A artı B'yi bulduk. Daha sonra yirmi ikiden büyük olduğunu bulduk bunların değerlerinin. Ee, ve en az da yirmi üç olabileceğini göstermiş olduk. onuncu sorudayız. X bölü iki büyüktür x eksi üç eşitsizliğini sağlayan doğal sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Paydadaki ikiden kurtulmak için önce iki tarafı da iki ile çarpalım arkadaşlar. Şuradaki ikiler gitti. Ne kaldı burada? X kaldı. Ee, pozitif bir sayıyla çarptığımız için eşitsizlik aynı kaldı. Yani büyüktür olarak. iki ile x'i çarptım iki x. Eksi üç ile ikiyi çarptığımda da eksi altı gelmiş oldu. Eksi altıyı sol tarafa atalım. Artı altı olarak geçsin. X'i de sağ tarafa atalım. Eksi x olsun. iki x'ten x çıktı. X kaldı. altı x'ten büyükmüş. X de altıdan küçüktür bu durumda. E, altıdan küçük doğal sayıları sormuş bize. Hangileri bunlar arkadaşlar? beş var, dört, üç, iki, bir ve sıfır var. Bunların toplamını istiyor. beş, dört daha dokuz, üç buradan on iki, on dört, on beş, sıfır eklediğimizde yine on beş olarak kalır. Yani Bursa seçeneği olur. on birinci sorudayız. Eksi iki x büyüktür altı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Burada iki tarafı da eğer eksi ikiye bölecek olursam o zaman şu eksi ikiler gidecektir. Orada sadece x kaldı. Negatif bir sayıya böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirdi. Küçüktür oldu. altıyı eksi ikiye böldüğümüzde de eksi üç olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi x küçüktür eksi üç oldu. Hangisi doğru? Bursa seçeneği. on ikinci sorudayız. Kırmızı renkli olmak üzere A sayı kümesi şu şekilde verilmiş. B sayı kümesi de şu şekilde verilmiş. Olduğuna göre diyor aşağıdakilerden hangisi A kesişim B kümesini ifade eder diye soruyor. Şimdi burada kesişim ne demek arkadaşlar? İkisinde de ortak olarak bulunması demektir. Şimdi ben bu ikisini tek bir sayı doğrusu üzerinde birleştirmek istiyorum, tamam mı? Önce şu sayı doğrusunu çizdik. Şimdi A kümesini mavi ile göstereceğim. A kümesi neydi? altıdan altıyı dahil etmiyor. altıdan büyük olan yerleri alıyor. Şurası altı noktası olsun. Mavi ile gösterdiğimiz yer A kümesi arkadaşlar. Şimdi yeşille de B kümesini göstermek istiyorum. dörtten büyük olan yerleri istiyoruz ve dördü de dahil ediyoruz. dörtten büyük olan yerler nereler? İşte şuralar arkadaşlar.
Şimdi kesişim ne demekti? İkisinde de ortak olan yerler demekti. Şimdi burada hem maviye hem kırmızıya boyanan yerlere baktığımızda aslında hangi bölge olduğunu görüyoruz? İşte şuradaki bölge olduğunu görüyoruz aslında arkadaşlar. Şu bölge olduğunu görüyoruz. Bakın. altı dahil mi? Hayır. altıyı mavi de almamış. O zaman ikisinde de ortak değildir. altıdan sonrası nereye kadar? Sonsuza kadar. Cevabımız Edirne seçeneği. on üçüncü sorudayız. Bir mağazada arkadaşlarına almak istedikleri hediye için Ceren, Arzu ve Beyza'nın hiçbirisinin parası tek başına yetmemiştir. Ceren ve Arzu paralarını birleştirirlerse tam hediyenin fiyatı elde ediliyor. Şimdi Ceren'in parasına P Ceren olarak gösterelim. Artı e, Arzu'nun parasını da P Arzu olarak gösterelim. Bunları birleştirdiğimizde hediyeyi de H ile gösterelim arkadaşlar. Hediyenin fiyatına eşit oluyormuş. Sonra demiş ki Arzu ve Beyza paralarını birleştirirlerse, yani Arzu'nun parası artı Beyza'nın parası diyelim. Hediyeyi alabilmek için Ceren'in de parasının bir kısmını vermesi gerekiyor. Yani Arzu'yla Beyza'nın paraları toplamı hediyenin parasından daha küçük. O zaman şöyle diyebiliriz. Bunun bunların paralarının toplamı hediyenin parasından daha küçüktür diyebiliriz. Üçüncüye baktığımızda Ceren ve Beyza demiş. Paralarını birleştirirlerse mağazadan para üstü almaları gerekiyor. O zaman P C olarak gösterelim Ceren'in parasını. Beyza'nın parasını P B olarak göstermiştik. Bunların paralarının toplamı hediyenin parasından daha fazla oluyor. Şimdi burada parası en az olan hangisidir arkadaşlar? E tabii ki P A artı P B'dir. Çünkü hediyenin parasından daha düşük. Yani aslında biz bunu şöyle yazabiliriz. P A artı P B küçüktür. E bunlar e, hediyenin parasına eşit olanlar hangileriydi? Ceren'in parasıyla Arzu'nun parası. O zaman bunlar P C artı P A'dan küçük olacaktır. E, P C artı P A da P C artı P B'den küçük olacaktır. Çünkü bunların parası hediyenin parasından daha fazlaydı. P C artı P B dedim arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapalım. Önce soldaki eşitsizliğe bakalım, tamam mı? Şuraya bakalım. Burada şimdi P A'yı sol tarafa atarsak P A'lar yok, yok olacaktır. Ne kalacak burada? P B küçüktür P C olarak kalacak. Tamam. Şimdi bunu silelim arkadaşlar. Şimdi sağ taraftaki eşitsizliğe bakalım bir de. Şuraya bakalım. Burada da aslında P C'lerin eşit olduğunu gö- e, görüyoruz. P C'ler gittiğinde geriye ne kalacaktır? P A küçüktür P B kalacaktır. Şimdi P A P B'den küçük, P B de P C'den küçük. O zaman biz bunları şöyle birleştirebiliriz. P A küçüktür P B, o da küçüktür P C. Bu şekilde gösterebiliriz. Küçükten büyüğe doğru değil de büyükten küçüğe doğru istemiş seçeneklerde. O zaman şöyle yazarız. P C büyüktür P B, o da büyüktür P A olarak yazabiliriz. Cevabımız Denizli olur. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.